Hepinize selamlar. Bugün Altın Elo'da jett oynuyoruz. Çok enerjiyim, çok dinamiyim. Muhteşem bir oyun olacak gibi hissediyorum. Hepinize şimdiden iyi seyirler. Gel buraya gel. Kaçma, kaçma.
A few moments later.
Yeter lan, seninle mi uğraşacağız ya? Ha şöyle ya, uğraştırma, öl artık ya, yeter ya. Ulan biz Raze'le oynaşırken herkes ölmüş lan. Katliam çıkmış burada. Kaç kaç. Bir zamanlar sıktığın ama öldüremediğim bir jett vardı, hatırladın mı? İşte o benim. Adam kendi duvarını deliyor lan. Adam kapının deliğinden bakarken öldü. Bu sahne bana bir yerden tanıdık geldi ama nereden bilmiyorum. Geri bas, geri bas. Reis neredesin ey Reis, sesime gel. Abi gerçekten de işe yarayacağını hiç düşünmemiştim ama. Adamdaki keyfe bak, manzarayı seyrediyor. Ölsene birader, ne yapıyorsun sen ya? Biri gidiyor. İzleyicilerimizin dikkatine. Birazdan izlemek üzere olduğunuz şey sizde psikolojik travmalar oluşturabilir.
Bizi bitirdin be. Bizi bitirdin be.
Kardeşim bir alana bir bedava mı var? Neden çifter çifter geziyorsunuz? Yaptığımız inanılmaz vuruşlarla rakip takımı katlediyoruz.
Altın kapılarımız kan oldu Tayfun.
Yaptıklarım için pişman değilim ha. Aklım ala yapmadıklarımdan.
Bu hayatta unutulan değil, iz bırakan ol.
Oğlum kaza kurşununa gittin resmen. Ne yapıyorsun deli? Ambulans. Dayı bir çekil kenara. Adam süngüyü ağzıma dayadı. Adama bir kafa, bir vücut, bir de ayak vurmuşum ve gerçekten yüz üç yemiş. Söyleyeceklerim bu kadar hakim bey.
Çok saçma ulan, buradasın, dokunamıyorum, çok saçma.
Silk beni, silk beni kendine getir. Buna ihtiyacım var.
Topuk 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 topuk. Merhaba şekerim. Adam pot basmış, ölmüyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Adam tam anlamıyla mermiye kafa attı.
Bir düşman kaldı. Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Kardeşim yaman adammışsın vallahi, tebrik ederim seni. Kardeşim intihar etmek istiyorsan Boğaz Köprüsü azıcık ileride. Niye benim eğimime çıkıp ölüyorsun? Al işte hepsi pompalı tüfekle geziyor abi. Alem kahpe olmuş, kahpe.
Senin amına koyacağım senin. Bekle bekle. Bekle.
Kanka sova ok atarsa kırar mısın? Yerin belli olmasın. Abi ağzımla söyledim tamam dedin. Neden yapmıyorsun?
Savunucular kazandı.
Neyse ki kazasız belasız bu maçı da kazandık arkadaşlar. Kısa zamanda Gold ikiye de çıktık. Yakın zamanda plat olacağız inşallah. Bakalım nereye kadar gideceğiz. Hiçbir fikrim yok. Kardeşim burası iki jete biraz fazla. Sen bir çekil kenara bakayım. Abi sürekli arkamdan yiyorum. Niye benden yere bakıyorsun sürekli ya? Aha bir de beni suçluyor. Sürekli arkasından yiyen benim. Flame yiyen gene benim.
Spike yerleştirildi.
Ben de takımımdan böyle destek ve sevgi görmek istiyorum artık. Lütfen. Kardeşim en azından beni öldürürken bir gözümün içine bakın. Hep arkamdan, hep arkamdan vuruyorsunuz.
Kardeşim ne yapıyorsun zaten on canım var, bana sıkıyorsun. Sizdenim ben.
Bir düşman kaldı.
Bak yine arkamdan yedim. Bak yine arkamdan yedim. Kardeşim arkamı salın. Sal. Bu kardeşimizin kafasına bıçak attım.
Bir düşman kaldı.
Bu sefer ben sizin arkanıza geçtim. Nasıl oluyormuş lan? Ha? Nasıl hissettiniz? Ha? Nasıl hissettiniz?
Spike taşıyıcımız öldürüldü. Biri gitti. Acıdı mı? Ayakta kalan, ayakta kalan son oyuncu. İyi ki ölmedim. Klon öldü. Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Kardeşim hayır öyle olmaz. Daha hızlı koşarak vurman lazım beni. Daha hızlı koşman lazım.
Ayakta. Görüş kısıtlanıyor. Görüş kısıtlanıyor. Ayakta kalan son oyuncu.
Aa, kaybettik. Neyse, üzülmeye gerek yok. Hep kazanacağız diye bir şey yok. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.
Pop, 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 pop that thing, she gon'